Evet sevgili işimin uzmanıyım seyircileri, Eskişehir yerel basın olarak Tepebaşı'nda bulunan Salon NN işletme sahibi Utku İmre ile birlikteyiz. Utku Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, bizler deyiz, hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için bizler teşekkür ederiz sizlere.
Rica ederiz. Her zaman.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Eskişehir halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Utku İmre kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Eskişehirliyim. 22 yaşındayım. 7 sene aşkındır kendi markamız var. Asıl kurucumuz annemdir, Nilüfer Esen.
Ha, berabersiniz.
Beraberiz.
Süper.
Ben de onun yanında yetiştim. Daha sonradan belgelerimi alıp uzmanlığımı tescilledim.
Süper. Peki ismi nereden geliyor? Onu biraz bahsedelim.
Tabii ki. Salon Enen annemle kız kardeşimin baş harfleri Nilüfer ve Nehir'den geliyor.
Ha, güzel. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldiğinde ne gibi hizmetler alabilir buradan?
Buradan lazer epilasyon hizmetleri alabilir.
Hı hı.
Bölgesel incelme hizmetleri alabilir. Ciltle alakalı işlemler alabilir.
Hı hı.
Ameliyatsız germe işlemleri alabilir. Tırnak işlemleri alabilir. Kalıcı makyaj uygulamaları işlemleri alabilir.
Hı hı.
Gibi gibi hepsi mevcut.
Süper. Aslında hepsi mevcut bir güzellik merkezi olarak.
Aslında küçük bir mini kompleks havamız var.
Evet. Yani aslında bir klinik havası da var.
Evet.
Çok güzel. Hem koku olarak hem titizlik olarak cidden hijyene de çok dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Bu içeri girdiğimizden beri belli olan bir şey.
Evet. Önceliğimiz hijyen, sonra güven ve samimiyet geliyor.
Hı hı. <laughs> Tabii ki de. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine güzellik, bakım girince biraz daha önem arz ediyor.
Evet.
Bayağı da revaçta. Herkes de zaten bu sektörde biraz daha etkilemeye çalışıyorlar.
Evet.
Yeni kullanılan teknolojilerle birlikte.
Evet.
Bu işin incelikleri nelerdir? Biraz daha sizlerden öğrenelim.
Bu işin incelikleri dediğim gibi az önce. Öncelik hijyen, sonra güven ve samimiyet, ondan sonra profesyonellik geliyor.
Evet. Hı hı.
Biz hijyen, güven ve samimiyetimizi sunamazsak danışana, danışana profesyonelliğimizi gösteremeyiz.
Tabii. Evet.
Onun haricinde uzman bir ekip ve kullanılan cihazlar çok önemli.
Tabii ki.
Eğer bir payda yapacak olursak 10 üzerinden 7 cihazlar, 6-7 puan cihazlar, 3-4 puan uzmanlarımızdır.
Hı hı. Süper. Peki yani bölgenizde tabii birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir? Çünkü Eskişehir'de sizler biraz daha zirveye oynuyorsunuz bu sektörde.
Sağ olun.
Başarının sırrı nedir? Biraz daha sizlerden bunları dinleyelim.
Başarının sırrı öncelikle müşteriye yaklaşım olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim şirket politikamızda her şeyden önce dürüst bir satış politikası, tamamen şeffaf bir satış politikası.
Hı hı.
Onun haricinde güven ve samimiyete dayalı müşteri ilişkileri var. Hiçbir müşterimizi mağdur etmiyoruz. Lügatımızda mağduriyet kelimesi yoktur.
Süper. Süper. Peki kullandığınız makinelerden bahsedelim biraz. Çünkü son teknoloji makineleri takip edip getirtiyorsunuz.
Hı hı, evet.
Bunlardan bahsedelim biraz.
Kullandığımız cihazların hepsi son teknoloji olup çoğu Eskişehir'de sadece bizim kullandığımız cihazlar. Bölgesel incelme olsun, lazer epilasyon olsun, kullandığımız ciltle alakalı cihazlar olsun.
Hı hı.
Çoğu sadece bize özel işlemler. Şu an sadece biz kullanıyoruz.
Tırnak bölümümüz bayağı yoğun.
Evet.
Sürekli rezervasyonlarınızı da hatta başka bir günlere sürekli aktarıyorsunuz her gün dolu olduğu için.
Evet. Evet.
Bunun sırrı nedir acaba? Uzman kadro mu aslında bu?
Uzman kadro ve müşteriye yaklaşım tamamen. Müşteri demeyelim, danışan diyelim.
Evet.
Danışana yaklaşımımız ve profesyonelliğimiz, uzman ekibimiz.
Yani zaten
Şu an herhangi bir işlem olsun, bölgesel incelme, lazer, protez tırnak, cilt işlemleri, herhangi bir işlem en yakın verebileceğimiz randevular Kasım'ın 5'inden itibaren.
full aslında dolusunuz.
Yani önümüzdeki 10-15 gün tamamen randevularımız kapalı.
Güzel bir yoğunluk var. Artık şimdi bakım deyince sadece kadın olarak da değil, erkeklerimiz de tabii ki de çok fazla ilgi göstermeye başladı.
Evet.
Müşteri potansiyeliniz buna göre değişti mi? Kadın erkek oranı nasıldır?
Evet, gelişen teknolojiyle beraber neredeyse erkek danışanlarımız kadın danışanlarımızın sayısına yaklaştı. Erkekler de artık çok daha bakımlı.
Ha, süper.
Şu an aktif olarak neredeyse kadın danışanlarımızın %80'i kadar erkek var.
Güzel.
Burada erkek uzmanlarımız erkek danışanlarımıza, kadın uzmanlarımız kadın danışanlara hizmet veriyor. O konuda tamamen etik bir iş ahlakına sahibiz.
Ha, güzel bir sistem. Süper, güzel bir sistem yapmışsınız. Yani herhangi bir beyefendi geldiğinde de burada tabii ki eşiyle de gelebiliyor.
Evet. Evet.
Eşine kadın danışan, beyefendi erkek danışan olarak hizmet verebiliyoruz.
Evet. Eşler genellikle gönül rahatlığıyla burayı daha çok tercih ediyor. Erkek uzmanımız olduğu için.
Süper. Peki Utku Bey, toplam danışan kapasiteniz nedir? Bu günlük, aylık olarak sizlerde tuttuğunuz bir çizelge var mı?
Hı hı. Evet, tabii ki var. Kendi geliştirdiğimiz online ve manuel sistemlerimiz var.
Güzel.
Gerekli hijyen koşulları dahilinde büyük bir işletme olduğumuz için aynı anda 10 kişiye hizmet verebiliyoruz. Bir günde ortalama 50 ile 60 danışanımız oluyor.
Süper. Hı hı.
Ama çoğu işlemler gün aşırı yapıldığı için bölgesel incelme tarzı işlemler aylık olarak sabit 600 ile 700 arası aktif danışanımız var şu an için.
Hı hı. Süper. Peki geleceğe dair planlarınız nelerdir?
Geleceğe dair planlarımız Eskişehir'de daha büyük olduktan sonra Türkiye'ye yayılmak.
Hı hı. Güzel.
Markamızı
Şubeleşmek aslında biraz daha.
Türkiye'ye duyurmak.
Süper. Biraz daha gelişerek aslında şubeleşmeye devam edeceğiz.
Evet.
Peki hayal ettiğiniz yerde misiniz? Daha yapılacak işlemler var mı? Çok başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz çünkü.
Eskişehir'de en iyilerden biri olmamızın yanı sıra hala kendimizi geliştirmemiz gereken çok şey var.
Tabii ki.
Çünkü her gün farklı bir yeni bilgi öğrenebiliyoruz.
Evet.
Uzun zamandır bu işi yapsak da ben geçen hafta daha farklı şeyler öğrendim.
Süper. Gelişen teknolojiyle tabii ki. Buraya.
Evet, teknoloji her gün gelişiyor.
Daha farklı teknikler görüyoruz. Danışanların hepsi birbirine bir değil.
Hı hı.
Ciltleri farklı reaksiyonlar verebiliyor işlemler karşısında.
Evet.
Ona karşı biz de kendimizi her gün geliştiriyoruz ve yapacak daha çok fazla işimiz var.
Süper. Başarı tabii tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet. Evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
Kalıcı makyajda bir personelimiz.
Hı hı.
Tırnak, protez tırnak grubumuz 3 kişilik.
Hı hı.
Onun haricinde 4 kişilik personelimiz var.
Hı hı. Toplam?
Annem ve ben de işleme giriyoruz.
Hı, süper.
Toplam 10 kişilik bir ekibiz aslında.
Güzel. 10 kişilik profesyonel bir ekip aslında bu.
Evet.
Özel olarak seçilerek aslında bu işte uzman kadroyla çalışmak en önemli şey aslında bana göre.
Hem evet. Evet.
Başarının sırrı da biraz da bu. Peki çalışma saatlerinizden bahsedelim biraz Utku Bey.
Evet. Şu an kış sezonuna girdiğimiz için sabah 9, akşam 7.30 çalışıyoruz.
Güzel.
Yaz sezonunda sabah 9, akşam 8 çalışıyoruz.
Tabii bunun dışında da <laughs> telefonlar susmuyor randevu olarak hem internet sitenizden hem sosyal medya hesaplarınızdan.
Evet.
Peki lokasyon olarak Eskişehir'in neresindesiniz ve nerelere hizmet etmekteyiz?
Eskişehir'in tam merkezindeyiz. Doktorlar Caddesi'ndeyiz.
Hı hı.
Dışarıdan gelen, civar şehirden gelen çok fazla aktif danışanımız var. Afyon, Kütahya, Bilecik, Bozüyük. Ankara'dan gelen danışanlarımız da var.
Süper.
Bilmeyen danışanlarımız için İsmet İnönü 1 Caddesi diye geçer. Doktorlar Caddesi'nde numara 13 Yalçın Kılıçoğlu Plaza, kat 2 daire 6 ve 7'deyiz.
Hı hı. Buradan sizlere ulaşabilirler.
Evet.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz Utku Bey?
Evet. Numara olarak işletme numaramız 0541 567 2307.
Hı hı. Hı hı.
Salon NN olarak salon alt çizgi NN olarak Instagram adresimiz ve Facebook hesaplarımız var.
Instagram hesabı. Süper. Peki son olarak buradan sizi tercih eden danışanlarınıza söylemek istediğiniz bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Bizi tercih eden herkese çok teşekkür ederiz.
Süper.
Gelecek olan danışanlarımızı da her zaman bekleriz.
Güzel. Buradan da bir Eskişehir halkına çağrıda bulunalım. Ben sizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hem Eskişehir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz Utku Bey.
Umarım, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim. İşimin uzmanıyım.